Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında bugün Epic Games'i Steam'e nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Önce Epic Games'e girip istediğiniz oyunu seçin. Mesela Enter the Gungeon. 3 noktaya tıklayıp yönete basın ve masa üstüne kısa yol oluşturun. Tamam. İşte burada gördüğünüz gibi. Anlaşıldı mı? Sonra Steam'e gidip oyunlar, Steam dışı oyun ekle deyip oyunu arayın. Ben oyunu bulamadım. Bulmak için Epic Games'e geri dönüyoruz. Yönete tıklayın. Oyunun yüklü olduğu yeri bulun. İşte uygulamamız burada. Özelliklere tıklayın. Burada konum var. Aç ve program ekleye tıklayın. Tamam. Böylece oyunumuzu buraya eklemiş olduk. İşte basitçe ETG olarak görünüyor. Buradan silebilirsiniz. Bu şekilde oyunları tek tek ekleyin. Waylohr sizinleydi. Hoşça kalın.